Ee, merhaba, Kripto Kazanç kanalına hoş geldiniz. Ee, bundan sonra kanalda size faucet site, faucet sitelerini tanıtacağım. Yani musluk sitelerini tanıtacağım. Ee, kanalda buna dair e, oynatma listesi bulunacak. Kısa bir şekilde iki dakika, üç dakika, dört dakika e, her gün mümkün olduğunca site tanıtmaya çalışacağım. Ee, siz de bana destek olup benim linklerimden kayıt olursanız bu sitelere hem siz kazanç sağlamış olursunuz hem bana destek olmuş olursunuz. Ben de e, elimde çok fazla site var. Çok fazla kazanabileceğiniz, e, vaktinizi burada harcayabileceğiniz siteler var. Bunları ben de size tanıtmak istiyorum. Şimdi bugün iki site tanıtacağım. İkisi de e, Dogecoin veriyor. Dogecoin de diyebilirsiniz. E, biri otuz saniyede bir veriyor. Bence yani bir süre önce kullandığımda, ya ben bir üç beş ay önce kullanıyordum bu siteyi. Kullandığımda e, hiç beklemiyordunuz. Direkt anında sürekli veriyordu her claim yaptığınızda. Göstereceğim şimdi nasıl yapıldığını zaten. Ee, şimdi otuz saniye çıkmış. Bence çok büyük bir e, şey değil, e, süre değil. Şimdi nasıl yapılacağını göstereyim size. Zaten iki kere yapacağım muhtemelen videoda. Şimdi ondan sonra bunu yaptıktan sonra ikinci siteyi tanıtacağım. Sonra tekrar buna dönüp bir daha yaparız. Şimdi buraya e, Faucet, faucetpay nokta i o, bu siteyi biliyorsunuzdur zaten. Bilmiyorsanız eğer bu siteyi de tanıtacağım yakın bir zaman içerisinde. Faucetpay atıyor e, bu kazandığımız Dogecoin miktarlarını. Oraya kayıt olduğunuz Dogecoin adresiyle buraya giriş yapıyorsunuz. Buraya yaz-, buraya yazıyorsunuz daha doğrusu. Buraya bunu yazdıktan sonra, bu benim şeyim bu arada, bunu yazmayın sakın. Sonra aşağıya doğru iniyorsunuz. Burada bir captcha var. Burada bir yumurta resmi var. Ee, bir sepetin içinde. Bunu ortalama bir şekilde yapıyorsunuz. İşte yer, yerine yerleştiriyorsunuz. Sonra claim tuşuna bastığınız zaman kabul etmedi. Şaşırtıcı bir şekilde. Muhtemelen sitede çok uzun süre açık kaldığım için oldu. Yoksa doğru yaptık. Ee, şöyle bir daha yapalım. Çok uzun değil zaten, hemen iki üç parça veriyor. Muhtemelen bunu kabul edecektir. Aynen kabul etti. Yani çok orantılı olmasına gerek yok. Gördüğünüz üzere sıfır on bir Doge diyor. Hemen bunu gösterebilir miyim bilmiyorum. Evet, Digitask hemen burada sıfır on bir görüyorsunuz. Bugün birkaç kere topladım zaten. Ee, şimdi ikinci siteye gelelim. İkinci sitede, e, buna benzer, e, ama bu biraz daha uzun sürede veriyor ve bir tık daha fazla veriyor ama dediğim gibi uzun altmış dakikada bir veriyor. Yani yine de, e, kullanılabilir. Yani saatte bir, ne kadar müsait olduğunuz her an girip alabilirsiniz. Yani sonuçta ücretsiz bir şekilde girip yapıyorsunuz bunu, biliyorsunuz zaten. Bu işi araştıran insanlar bunu biliyordur. Captcha'yı çözdük. Klasik captcha bildiğiniz gibi. Burada İngilizce rakamlar var. üç, altı, on, iki bunları girdikten sonra hemen claim diyorsunuz. Ve bu da FaucetPay hesabıma düştü. Bunu da göstereyim size. Ee, nasıl göstereceğim? Direkt atmadı siteye. Şuradan girelim. Evet, gördüğünüz üzere burada da sıfır otuz iki Doge diyor. Geldi yani gördüğünüz üzere. Çok büyük rakamlar değil ama belli bir uğraş gösterdikten sonra güzel bir birikim elde ediyorsunuz. Bunun Litecoin'inde, Bitcoin'inde, gerekirse Ethereum'unda vesaire her, e, kripto paranın, birçok kripto paranın şeyini göstereceğim yani. Musluk kısmının şeyini göstereceğim yani. Nasıl kazanç elde edersiniz. Belki küçükten başlayıp ileride ne kadar fazla büyüyeceğinizi falan anlatırım, gösteririm. Çünkü zaman zaman ben de çok çok az kazanarak devam ediyordum ama bir süre sonra, e, bu kazanç artmaya başlıyor. Ben çekim yapıyorum genelde, yani çok fazla tutmuyorum ya da yatırım yapıyorum bir şekilde. E, bunlardan da bahsederim elbet, uygun görürseniz veya isterseniz ne bileyim. E, sizden tek ricam aşağıda koyduğum linklerden, e, bu sitelere kayıt olmanız, bu sitelerden, e, kazanç sağlamanız ki ben de bir şeyler kazanayım ki ben de dediğim gibi elimde birçok site var, bunları size tanıtmak istiyorum. Ama ben de bir karşılık görmek isterim. E, uygun görürsünüz yani, anlayış gösterirsiniz diye düşünüyorum. İnşallah, e, benim linklerimden kayıt olursunuz diyeyim. E, şimdi videoyu beğenin vesaire falan filan demiyorum. Tek isteğim bu demiştim çünkü. E, iyi bakın kendinize. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.